Hepinize selam millet. Kanala videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bugün sizlerle beraber silah oyununun ikinci bölümünü geldim.
Ben girdim.
Argo bende katıl.
Abi git ya.
Oğlum bende katıl. Herkes diyor dayı oğlu Türk. Ana Argo ben, bizim server'a düştüm ben.
Aha.
Valla. Bak Peach yazıyor. Dayıoğlu dayıoğlu. Neyse arkadaşlar. Hayır. Oğlum
Ben de aynı yere düştüm.
aynı yere düştün.
Ben
Ananı
Ye.
Çünkü Peach. Argo bu, burada bütün herkesle savaşıyor. Oğlum kendimi açacağım yeter lan. Ben kendimi açıyorum arkadaşlar. Goodbye. Argo Argo Argo. Argo canım çok az, beni koru amına koyayım. Bana az oğlum. Ben seni öldürürüm.
Ben seni
Yüzde yüz.
Aha
Oğlum ben V I P'li kalacaktım da ama.
Aa bu nasıl olacak?
Gel gel.
Bu çok kolay zaten.
Şunu, şunu ben bir. Oha çocuk. Lost'u seçtik. Lost iyi mi bakalım bir. Lost iyi. Argo Brookhaven'a girelim mi?
Böyle zaten bravo.
He. Ne kadar arkamdan vuruyor. Oğlum iki yüz altmış bir değil üç yüz altmış. Aga ben çocuk beni sikti. Bana ke çıktın. Brookhaven, Brookhaven'a gir. Argo Brookhaven'a giriyoruz. Benden katıl.
Abi bak bu çok.
Bir Caner'den katıl. Bir Caner'den şey yap. Caner buna helene bıraksana.
Bu korku videoları açmış. Bunlar ne yaptın lan sen?
Umut ne yaptın abi?
Abi
Şeyde de
bunu
Direkt korku oynuyorum.
La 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 la.
Al Hello Neighbor.
Evet arkadaşlar.
Lan ben.
Oğlum bu kim lan? Ana bu benim arkadaşlar. En son Black Black benim ayağımı şey yapmıştı. Black en son benim ayağımı
Aile yapı var canım.
Ayla Repen on, on dört mü?
Otel de var.
Siktir et amına koyayım.
No.
Nisa ablamın, Nisanur ablamın hesabı kesin kardeş.
Ben de o yirmi üçe gittim ama.
No yirmi üçe ben de geliyorum ar. Oğlum ne ala? Oğlum videoyu sil şunu.
Ben nasıl?
Argo sen niye No yirmi üçe gittin? Argo ben gidiyorum.
Yok
Oğlum Umut sil Umut. <laughs>
otuza otuza gitsene otuz.
Dur oğlum dur.
Ev çıkartacağım.
No otuz beş olmasın o?
O premium odur oğlum otuz.
Ben senin mafya babandın değil.
Şaka şaka on beşe gittim.
Allah sen arkadaş ben senin ırzını sik. Peşimden gelme köpek diyor amına koyayım. Orospunun doğurdu. Ben mafya babasıydım en son değil Argo.
Ben çok kötü bir ev çıkarttım.
Neredesin sen?
No otuz beş.
Aa kankam geldi. Diyeceğim Ege.
Hebe.
H G No otuz beş.
Evet, hep bizimle birlikte Caner'i izliyoruz YouTube'dan.
Oğlum bu beni tanıyor. Oha diyor.
No otuz beşe gitsene. Ben no yüz bir mi?
Oğlum takipçin çıktı.
Lan no otuz beşe gelsene.
Takipçilerim Roblox'a dayanmış amına koyayım. No otuz beştesin değil. Osbir osbir. Oğlum o ne biçim evdir sil.
Gel bak.
Gana gizli bir...
Gel içini gör.
İçine gir.
Argo ayağım çok ağrıyor.
Gel içine gir öyle konuş.
Argo gel halay çekeceğim dur.
Oğlum gel. Ne ne kele ne ne yazıyordu?
Kelepçeler. Kelepçeler. Kelepçeler nerede? Sen kelepçeleri buldun. El bileği. Dur Edance.
Nerede? Nerede kelepçe yapıyorduk lan?
Yazabiliyor musun? Dance. Oğlum başladı oğlum. Halay çekmeye başladım.
Selamünaleyküm. Caner Demir kanalına hoş geldiniz.
Kelepçeleme yok.
Oğlum o el bileği olmasın.
Bir adam değil
Ha el bileği mi?
Okula gelmeyeni sikerim.
Nasıl ya?
Ben de seni sikerim.
Ne yapıyorsun?
Ne amına koyayım?
Sen dedin ya o ev çok çok kötüdür.
Akıllı
Ama o ev öyle güzeldir. O katı Bugün arkadaşlar tam size göstereyim.
Nasıldır? Alt katına gir.
Bakın arkadaşlar böyle.
Ne yazıyorduk?
Oğlum Argo gizli bölme buldum ben.
Zaten gizli bölmedir.
Caner nasıl?
Oğlum burası nasıl gizli bölme? Asansör nerede?
Asansör burada.
Oğlum hayır hayır Edance değil. Ver sen bakayım bana.
En dance mi?
Bu adam baktırdım.
Caner Demir.
Ne yapalım canım? İşte bugün dediğim gibi
Ben senin babanım zaten amına koyayım. Al. Keleşi.
Gel bak buralara.
Çıpırdan. Çıpırdan mı? Kod. Kodlar.
Kodalar. Kodalar ne amına koyayım?
Kodalar. Vallahi ben de bilmiyorum. Oğlum. Sınırsız park yeri.
Caner sen ne yapmışsın ondan yapalım.
Umut, Umut hayır hayır. Arkadaşıma çalım atıyordum. Bak bak. Argo bak. Beni bul. Argo beni bul.
<laughs>
Onu
Oğlum herkes diyor okula gelmeyeni sikerim.
gel gidelim okula.
Dur dur ben mafya babasıydım geçe değil. O yüzden mafya yazıyoruz buraya.
Ben milyoner oldum. İşi bıraktım.
Siktir git o zaman.
Şimdi gemiyle.
Lan sen
Lan. Lan Argo dur sen, sen dur.
Ananı sikeyim her yerde lan amına koyayım.
Oğlum ben Güllü'ye benzemedim. Argo baksan Argo. Argo bak Güllü'ye benzedim. Kolonya. Kim bir yavşak. Yarasa yedi. Yarasa yenir mi yenir mi yenir. E, makarna yenir. Amına koyayım dokuz saat kanka diyor.
Ne kadar rezilsin test.
Dayı ne ne.
Eğer dörtten fazla parmağını indirirsen rezil bir insansın.
Caner gelin.
Yanlışlıkla arka tarafa girdiysen parmağını indir.
E, oğlum sen işi bıraktın ben de gelmiyorum.
Kilitliyim sizi.
Biriyle konuşurken yanlışlıkla yüzüne
Sen bizi mi kilitliyorsun ha? Dur.
He, kaçacaksın.
tükürdüysen bir parmağını indir.
Sen bizi mi kilitliyorsun?
Yok.
Nereden? Caner sen çadır yanlışlıkla birisinin yüzüne tükürmüş.
Kendi kendine konuşurken birine yakalandıysan bir parmağını indir.
Konuşurken o da.
Haylaz varsa bastığında çıkan değilsen bir parmağını indir.
Argo sen git. Ma işi bırakan orospunun doğrudur. Umut artık mafya babasıyım ya ben Umut.
Bir mesajı yanlış kişiye gönderdiysen bir parmağını
Umut mafya babasıyım ya ben. Düştüğüm hale baksana. Bak Black Black bana ne yapmış hemen.
ortam sessizken sesli bir şekilde gülmediysen bir
İşte o yüzden işi bırakan orospunun doğrudur.
Bu kan, bu kan da onundur.
parmağını indir. Biri başkasına el sallıyorken parmağını indir.
Yok yok o da o bana vururken o da olmuş.
Bir başkası.
Tamam. Buyurun kumandanım. Ne yapıyorsun? Sürünüyor.
Argo artık işi bırakan orospunun doğrudur.
O Lamborghini'ye binmiş.
İki defa elli Bak bu o.
Sen sürüyorsun.
Argeş.
İkinci elli kırk dokuz.
iki.
İkinci elli.
Argeş ma mafya mafyayı bırakan orospunun doğrudur ha tamam.
Çadırlar var kumandanım. Aferin Şaban. İşin sonuna geldin. Şimdi o çadırlara iyice sokun. Baş üstüne kumandanım. Çadırı arala.
Oğlum Berkay şimdi gelmeyecek. Arkadaşlar bu arada bu arada
Var. Hıyar gibi bir herif var. Yavaş. Ne yapıyor o hıyar?
gel gel.
Telefonla konuşuyor eşşoğlu eşek.
Gel video çekek.
Konuşsun bakalım.
Ahmet ne demiş?
Son konuşması olacak.
Ahmet ne demiş?
Ama aşağı edebilecek misin iti?
Bakalım bir. Ahmet ne demiş?
Anasını bile bellerim. İt oğlu iti.
Oğlum Gizem'e bak amına koyayım.
Vur herifin kafasına.
Argo ben şimdi video çekmeye gideceğim. Arkadaşlar bye bye.